Gün gelir Veysel'i ey
Şahinbey Kaymakamımız, Şahinbey Belediye Başkanı, AK Parti Şahinbey İlçe Başkanı Mehmet Tahmazoğlu.
İnek yardımından ben faydalandım. İki ineğim vardı, dört oldu dedik. Dördümüz inşallah bir haftası var, biri doğum yapacak.
Evet, bugünkü silajlık mısır dağıtımı çok değerli. Ezberlerimizi şöyle bozmalıyız artık. Hayvancılık yaparken hazırda olan bir şeyi tüketmek çok kolay. Hazıra daha dayanmaz. Yemi alırsınız, hayvana verirsiniz. Alacağınız ürünün %80'ını, %90'ını tekrar yem maliyeti olarak gider tüccara verirsiniz. Ama bu hem sürdürülebilir hem hayvan sayısını arttıracak bir çalışma. İşin içerisinde belediyemiz var. Siz varsınız ve emek var. Bütün alanlarımızı üretime açtık. Belediye başkanımız ifade etti. 80 binlerden 300 binlere ulaşmış. O yüzden hem yem maliyetlerinin, girdi maliyetlerinin minimize olması için bu desteklerinden dolayı Şahinbey Belediye'mizi, başta belediye başkanımız olmak üzere belediye meclis üyelerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Bu desteklerinin artarak devam etmesi için bizler de Tarım Müdürlüğü olarak tüm kurumlarımız her zaman yanlarında beraber çalışmaya hazırız. Tekrar açılışın, bu dağıtımın hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Bol ürünler olsun, bol üretimler olsun diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Şimdi bugün silajlık mısır dağıtacağız. Tabi buraya gelinceye kadar yaptığımız birçok çalışma var. Bu 5. yıl. Çiftçimize öncelikle gübre, tohum, buğday, arpa, mercimek tohumları verdik. Ve burada iyi bir ivme yakaladık. 80 bin dekarlık ekili alan şu anda 300 bin dekara çıktı. Bu önemli bir artış. %350-400'e yakın bir artış var. Verdiğimiz kaliteli tohumlarla ürün artışımız %400'ün de üzerinde. Bu ne anlama geliyor? Çiftçinin daha çok kazanması. Biz çiftçimizin kazanmasını istiyoruz. Çiftçi kazanmalı ki, çiftçi üretmeli ki şehirdeki insanlar da rahat etsin. Yoksa onlar aç kalacak. Hem siz rızkınızı kazanıyorsunuz hem de insanlarımıza bu anlamda ciddi bir katkı sağlamış oluyorsunuz. Bununla da yetinmedik. Şimdiye kadar şöyle bir baktığımızda 150 bin fıstık fidanı, 750 bin zeytin fidanı dağıtımı gerçekleştirdik. Yine fide, domates, biber, patlıcan, salatalık, kavun şu anda ürünler çıkmaya başladı, yemeye başladık. Allah bereket versin. 12 milyon 300 bin adet ve çok güzel ürün artışı oldu. Bunu da inşallah yaygınlaştırarak devam ettireceğiz. Bir taraftan arazi yollarına girdik. 1404 kilometre arazi yolu yaptık. Bütün köylerimizin arazi yollarını en 6 yere yakın binek arabayla gidilecek hale getirmiş olduk. Yine çiftçilerimize biraz önce bahsetti, canlı hayvan verdik. Koyun, inek ve artık ailelerimiz kendi ayakları üzerinde duracak hale geldi. Bir taraftan yem desteği 24 bin ton şimdiye kadar yem desteği verdik. Ve bugün dağıtacağımız silajlık mısırlar da yine bu yem desteğinin ayrı bir göstergesi. 15 ton silajlık mısır dağıtacağız. Bunun geri dönüşü inşallah çiftçimize 40 bin ton olarak yansımış olacak. Bu da önemli bir rakam. En azından bu bölgede hayvancılığın çok daha gelişmesini istiyoruz. Bunun için meralara su kuyusu açtık. Meralarımızı gübreledik. Böylelikle yem maliyetlerini de aşağı çekmek için çalışmalara devam edeceğiz. Biz Şahinbey ailesi olarak gerçekten geniş bir aileyiz. El birliğiyle, güç birliğiyle Şahinbey'i her noktada en zirveye taşımaya devam edeceğiz. Tabii ilçe başkanımız burada, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, teşkilatımız. Allah hepsinden razı olsun. Dediğim gibi el birliğiyle Şahinbey'imizi en üst noktaya taşımaya devam edeceğiz. Durmak yok, çalışmaya devam diyoruz. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Az önce yem fiyatını sordum. Başka bir yerde torbası 150 lira olabilir. Ama Şahinbey'de torbası 150 değildir. Belki de üçte biridir. Çünkü Şahinbey Belediye Başkanımız yem ihtiyacının tamamını karşılıyor. Bunun da sadece %50'sini çiftçiden alıyor. Bir de başka bir bakış açısı, Şahinbey toplu yem aldığı için yem fiyatları piyasanın %30 altında alınmış oluyor. Aslında başkanım sizin desteğiniz %50 iken minimum %75'lere geliyor. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim başımızdan eksik etmesin. Rabbim bütçenizi bereketlendirsin. Sizlere de hayırlı bir ömür versin. Şahinbey için büyük bir nimetsiniz. Bizim için de Allah başımızdan eksik etmesin. Allah razı olsun başkanım. Sağ olasınız.
Bizim çok anlatacağımız bir şey yok ama maşallah yani haftada 3, 4, 5 tane tarımsal faaliyet var bu şekilde. Tabii biz mutluyuz. Her birine katılınca ayrı bir şeyler öğreniyoruz. Bu bizleri mutlu ediyor. Tedarikçi olarak inanın biz çoğu noktada bu ürünleri tedarik ederken o kadar ince sık eliyoruz ki en ufak hassasiyet, yani hataya mahal vermiyoruz. Sağ olsun belediyemiz, tarım ilçe müdürlüklerimiz bu konuda çok hassaslar. Ben Sayın Belediye Başkanıma ve Kaymakamıma çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun çünkü anlatacak hiçbir şeyimiz kalmıyor. O kadar çok destek var ki destekleri artık biz bile karıştırır hale geldik tedarik etmemize rağmen. Bundan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Geçen yıl 3000 dekar alana, Sayın Başkanım bu silajlık mısır, ben biraz teknik bilgi vereyim. İnşallah bu sene verilen bu tohum 7000 dekar alanda ekilecek ve biz buna dekara bir de 90 TL İlçe Tarım Müdürlüğü, Tarım Bakanlığı olarak destek veriyoruz çiftçimize. Yani çiftçi için elimizden geleni yapıyoruz. Bu büyük bir şans. Şahinbey bence son 5 yılda Başkan Bey'in destekleriyle maddi anlamda çok ciddi manada kalkındı. Ben tüm desteklerden dolayı burada emeği geçen başta başkanımız, kaymakamımız olmak üzere tüm meclis üyelerimizden başkan yardımcılarına, tarım şube müdürlerine, il müdürümüze desteklerinden dolayı tedarikçi Tarım Kredi'ye sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm çiftçilerim adına saygılarımı sunuyorum.
Şimdi üretimin gerçekten bu şartlarda çok olduğu bir dönemde Şahinbey Belediyesi'nin diğer desteklerinde olduğu gibi gerçekten bu destek çok önemli. Çünkü biz maliyetleri aşağı düşüremezsek, maliyetleri aşağı çekemezsek bu şartlarda bu yem fiyatlarıyla tarımsal ve özellikle de hayvansal üretim gerçekten çok zor. Verdiğimizin karşılığını şu anda alamıyoruz. O yüzden şu anda Şahinbey Belediyesi'nin bunu alternatif ürünlerle çözmemiz gerekiyor. Özellikle Şahinbey Belediyesi'nin bugün işte bu yem fiyatları karşısında bir yem bitkisi olan mısır sılajı tohumu vermesinin gerçekten önemi çok büyük. İnşallah başkanım sayenizde özellikle Şahinbey bölgesindeki üreticilerimiz gerçekten bu mısır sılajlarını, mısır tohumlarını ekip, mısır sılajlarını üretip yem maliyetlerini Allah'ın izniyle aşağı çekecekler. O yüzden yine bu destek gerçekten çok önemli. Allah sizden razı olsun. Bu organizasyonda bu desteklerden emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
En şeyimi şöyle anlatayım. Da bırakık vallahi heyecan, çok heyecan var. Biz 5 litre süt alıyorduk. Benim 4 tane çocuğum var, elinizi öper. Yoğurt 15 liraydı, süt 10 lira. Biz 10 liradan süt alalım, yoğurt yapalım. Vallahi. Eşim sütü yoğurt yapacak işte pişirdiğinde. Bir bardak çocuk öbür çocuk, bir bardak öbür çocuk, bir bardak öbür çocuk. Onlar oldu, eşim bir bardak da sen süt yoğurt çalacak sütümüz yoktu. Bitiyordu yani süt. Şimdi sizin sayenizde, sizden Allah razı olsun. Çoluğumuz, çocuğumuz, sütümüzü de, yoğurdumuzu da, şunu da. Allah sizden razı olsun başkanım var. Yani 2, 4, 6 biz de baktık yani, bizim sizde hakkımızı inkar etmeyin. Biz de ya bu beleş geldi, ha şöyle oldu böyle oldu ya ölse de kalsa da değil. Gözümüz gibi baktık, gözümüz gibi de bakacağız. Gönüllerin başkanı oldun yani, şu vallahi gönüllerimizin başkanı oldun, ben kendi adıma diyeyim ya da hayvan alanların adına diyeyim. Allah sizden razı olsun başkanım.
Evet, bol ve bereketli bir ürün olması temennisiyle ya Allah Bismillah diyoruz. Hayırlı olsun, Allah mübarek eylesin diyor.
Evet, buradayız efendim. Evet.